Efendim, önce tabiri yerindeyse çöplük alanıydı. Şimdi çiçek gibi bir alan haline dönüştü. Sağlık Parkı yürüyüş alanı fevkalade hale getirildi. Ancak, ancak burada yine enteresan bir şey göreceksiniz. Göstereceğim şimdi size bu güzelim yerde. Bakın efendim, insanlar çöplerini getirip böyle gelişi güzel burayı bırakıp gidiyorlar. Bu çöp e, konteynerinin biri tamamen boş, kapağı kapalı. Ancak onun içine atmıyorlar, yanına atıyorlar. Ya da diyelim ki burada bir birikim oldu. Ya kardeşim, açın bir telefon belediyeye, çöp taksi hemen gelip alıp götürecek bunu. Ama yok, yani insanımız da sahip çıkması lazım bir takım şeylere. Yakışmıyor dediğimiz gibi bu güzelim yere öyle bir görüntü maalesef, ama ne yazık ki bu çiçek gibi alanı muhafaza edemiyoruz. Hemen böyle o kafeteryasının önüne böyle berbat bir manzarayı oluşturmak için elimizden geleni yapıyoruz. Oysa dedik ya, çiçek gibi bir alan oldu. Lütfen burasını muhafaza edelim, koruyalım efendim.